Takiyye nerede caizdir? Bak bazı hükümleri var. Bunu Razi güzel toplamış. Biraz hulasayla söyleyeyim ben. Dedi ki birinci hüküm, takiyye bir adam kafir kavminde olursa, kafirlerin içinde ve nefsi ve malı hakkında endişe ederse, gerçekten bir burada tehlike varsa, lisanıyla mudara yapabilir. Bu ise adavetini lisanıyla izhar etmemek demektir. Yani evvel emir, bu da bak zaruret kendi miktarınca takdir edilir. Muhabbetini göstermek değil yani, böyle bir ufak bahane buldun hemen şey yalakalık yap, öyle değil. Evvela eğer maksat hasıl oluyorsa canını malını korumakta adav doğruyu söylememek, susmak, o zaman susarsın. Önce bu. Tamam. Yani her söylediğin doğru olmalı ama her doğruyu her yerde söylemek doğru değildir. Adavetini izhar etmezsin. Birincisi bu. Eğer bu da tehlikeyi defetmiyorsa mecbur kalabilir. Dedi o zaman muhabbet iham eden bir kelam söylenebilir. Tarizle. Muhabbet iham eden, yani vehim, karşı taraf muhabbet veriyormuş gibi. Hani Haccacı zalim birine sordu ya ben kimim diye, o da dedi sen adil kasıtsın. Adil Arapçada hem adaletli anlamına gelir hem adil haktan udul eden anlamına gelir. Kasıt da hem adil manasına gelir hem şeydir. O da Allah'a denk tutan manasına gelir. Tamam. Sen adil kasıtsın dedi. <laughs> Oradakiler o iyi diye böyle güzel söz söyledi diye sevindiler. Haccac anladı dedi. Anlamıyorsun dedi. Bu adam dedi bana hakaret ediyor. O anlamda kullanmıyor kelimeyi. Karşıya muhabbet sanki vehimmi verecek bir söz. O zaman söyleyebilir. Ama bunlar da ruhsattır ha. Resulullah'ın hükmüyle ruhsattır. Diğerini yapsa o da şehadettir, o azimettir. Tercih yapabilir. Fakat şart hilafını kalbinde gizleyecek. Anlaşıldı mı? Eğer burada tariz yapabilirse tariz kadar. Tariz de yetmiyorsa, öyle bir kelime de bulamadı. Aynen söyleyecek yani şey, o küfür lafzını söyleyecek. Kalbi tamamen mutmain olduğu halde dili o yalanı orada söyleyebilir. İkinci hüküm. Dedi ikinci hüküm, takiyenin caiz olduğu yerde eğer imanı ve hakkı açık söylerse bu dedi eftaldir. Resulullah'ın hükmü buna şahittir dedi. Üçüncü hüküm, bu muvalat, bu cevaz muvalat ve muadatın izharına taalluk eden konulardadır. Yani bir muhabbet izhar etmek veyahut da adavetini izhar etmek gibi konulardadır. Ama dinin izharına taalluk eden konularda ise şöyle caiz olabilir. Burada dediği şeyle ilgili. Muvalat muhabbet meselesi. Ama dini mevzulara temas eden, dine temas eden konuda ise eğer zararı gayra dokunuyorsa, gayra raci ise o zaman dedi olamaz. İkrahın da şartlarından biri. Mesela bir adam ikrahta dese ki zorladı dedi filan adamı öldüreceksin dedi, yoksa seni öldürebilir. Öldürürüm dedi. Tehdidinde yapabilecek bir adam. Şimdi sen gidip o adamı öldürebilir misin? Zorlandım diye. Yapamazsın. Veyahut da bu kadına işte şey yapacaksın, tecavüz edeceksin. Veyahut da işte şunu edeceksin. Yapamazsın. Seninki cansa onunki de can. Allah'ın indinde can cana denktir. Yani sen kendini korumak için nasıl başkasını öldürebilirsin? Böyle bir şey olamaz. Şimdi şuradan bak Razi'nin bu ifadesi. Dedi ki mesela katil, zina, malı çalmak, yalan şahitlikle hükmü aleyhte hüküm verilme, başkasının aleyhine hüküm verilmesi gibi, hakkını zayi etmek gibi, iffetli kadınlara iftira etmek gibi, küffarın Müslümanların sırlarına muttali olması gibi bir konu olursa dedi asla caiz değildir. Peki bunun içinde en mühim gayra olan zarar, bak iftira, if, birine e, iffetli kadına iftira etmek, müminin sırrını ifşa etmek, daha bak bunlara bile cevaz vermedi. Ya halkın inanç ve itikadını bozmak, buna cevaz var mı? Bunun zararı daha azim değil midir? Bizimkiler hiç olmadık şeyde korktular. Kafire karşı her türlü muvalatı izhar edip, yani içinden bazılarını diyorum yani. Bazıları tamamen gerçekten dost oldukları için. Bazıları da dedi ya biz mecburuz, bize zarar verirler, böyle ettiler. Dinin, dini bozacak, dinin hilafına şeyleri söylediler din adamları. Ondan sonra da millet dedi ya mecburdur dedi. Gavur zarar verir böyle yapar. İşte şey yapıyor, takiye yapıyor. Ya takiye nasıl yapıyor alim? Nasıl takiye yapabilir? Halk e, ona inanıyor. Din odur zannediyor. Dini bozdular. Bunu da şey yaptılar. Samimi dinde mütte, müttaki olan kimseleri de böyle kandırdılar. Dediler biz ya şimdi böyle diyelim. İleride zaman değişince güçlenirse böyle yaparız. E halkın inancı bozuldu. Dini İslam'ın izzet ve şevketini kıran yer, kıracak bir yerde o şahısların o hukukundan daha önemlidir dinin izzeti. İzzeti nasıl kırabilirsin? Üstadın kıssasını anladım. Rus başkomutanına ayağa kalkmadı. Dini temsil ediyor. Onda bile şey yoktur. Bak ruhsat yoktur. Çünkü dinin izzeti için biz savaşıyoruz. Hayatımızı feda ediyoruz. Onun canının ne değeri var ki dinin izzetini kendi canı için kı- kıyıyor. Dinin izzetini bozuyor. Bu takiyeyi kendisine ittiba edilen insanlar yapamaz. Anlaşıldı mı? İttiba edilen insanlar yapamaz. Onun do- takiye mi yaptı, yalan mı, doğru mu söylüyor? Bilemez ki. İslam'ı temsil eden kimseler yapamaz. Gitmiş, Papa'nın elini öpmüş, onlara dostluk izhar ediyor. Ondan sonra diyor şey, Güçler mudara yapıyoruz, takiye yapıyoruz. Yalan. Yalan olan ne biliyor musun yani? O takiye değil. Bize söyledikleri yalan. Bize Müslümanları kandırmak için takiyeyi Müslümana yapıyorlar. Onlara değil. İnanmayın. Takiye kafire yapılır. Müslümana değil ki. Korkmuş. Bak hocaların en tehlikeli şeyi budur. O korkudan var ya. Korkuyorsan o zaman soyunma hocalığa. Aleni haramı helal eder, söyleyemez Allah'ın hükmünü. Söylemiyorsan o mecliste ne işin var? O şeyde yani. O ortamda. Bu işe neye soyunuyorsun? Din senin malın değil ki onun kendini korumak için onu feda edesin. Halkın inancını bozasın. Dinin izzetini kırasın. Dedi ki ayetin dördüncü hüküm, ayetin zahiri galip durumda olan kafirlere karşı bu helaldir. Ancak dedi Şafii'nin mezhebi Müslümanlar arasında da eğer o Müslümanlarla kafirler arasındaki duruma benzeyen bir hal vuku bulursa, oldu ki zalimler çıktı, bazı durumlar oldu. O zaman da nefsi korumak için böyle bir takiye helaldir dedi. Peki beşinci hüküm olarak canı korumak için bu caizdir. Malın korunması için de bu caiz olur mu? Tabii ki mal, bu da biraz da önemli bir şey olacak. Yani cüzi bir mal iki kuruş için olur mu yani bu? Biraz ciddi olması lazım. Burada dediğim malın korunması için de olabilir. Öyle hükmetti. Çünkü mesela hürmetu malil müslim ke hürmeti demihi. Müslümanın malının hürmeti, haramlığı kanının hürmeti gibidir hadisi. Sonra men katele dune malihi fehuve şehit. Malı için öldürülen kimse, malı için savaşan kimse o da şehittir. Bunlar gibi hadisleri delil getirmiş. Mesela diyor su pahalıya satılırsa kişi teyemmüm edebilir. Aşırı pahalı satılırsa teyemmüm etmesi caizdir. Bu da gösterir ki bu mazurdur dedi. Tabii ki bu da belli bir ölçüde olacak. İki kuruş için adam bu yapılmaz. Şimdi Mücahit <clears throat> demiş bu evveli İslam'da caiz idi. Müslümanlar zayıf iken ama devlet İslam'ın kuvvetinden sonra olmaz dedi. Ama Hasan-ı Basri'den rivayette Hasan-ı Basri o demiş takiye e, kıyamete kadar caizdir. Bu daha evladır Müslümanların korunması için dedi. İmkan ölçüsünde. Anlaşıldı mı? Cenab-ı Hak burada bak işte her asra hitap ediyor ya. Yani özellikle bu asırda bu daha şey göründü. Yani o kadar o muvalat şu takiye mantığıyla, kafirden korkuyla bu gerçek dostluğa girdiler. Korkuyla muhabbet ortasında çok ufak bir fark var yani. Korkularından muhabbete girdiler, muhabbet izhar ettiler. Onun için bunun ölçüsünü koydu buraya.